Ney'in Hikâyesi. Mevlânâ'nın eserlerinde geçen ney aslında insan-ı kâmili temsil etmektedir. Sazlıktaki bir kamışın ney haline gelene kadar geçirdiği devreler, insanın olgunlaşmasını, yani nefsi tezkiye ve kalbi tasfiye basamaklarını ifade eder. Ney, başlangıçta kamış olarak bulunduğu sazlıktan ayrılmış ve bu ayrılık onun nasıl acı acı feryadına sebep olmuşsa, ruhlar aleminden gelip balçıktan yaratılmış bedene, yani ten kafesine giren kâmil insanda da o ruhani aleme hasret başlamıştır. Bu hasreti riyazat, murakabe, tefekkür, ilahi aşk ve çilelerle yoğrulan insan olgunlaşır, seviye bulur, nihayet kâmil hale gelir. Sazlık içindeki kamışlar arasından çıkarılan ney, usta bir el tarafından usulüne uygun şekilde kesilir. İçi boşaltılıp kurutulur. Daha sonra ateşle delinerek baş ve son kısmına demir boğumlar yerleştirilir. Bir müddet bu halde bekledikten sonra ney, neyzenin nefesinden üflenen nefhayla dinleyenlerin kalbi seviyelerine göre güzel sesler, hayret ve hikmetler yaymaya başlar. Sırları ifşa etme. İnsan da kemal yolunda hep bu safhalardan geçer. İnsan-ı kâmiller diğer insanlar arasından belli kıstaslarla seçilirler. Nitekim peygamberlerin en büyük özelliklerinden birisi onların seçilmiş olmalarıdır. Daha sonra çeşitli terbiye usulleriyle onun dünyevi bağ ve endişelerden içi boşaltılır. Seyr-i sülûk yolunun sabrı gerektiren meşakkat, iptila ve imtihanlarıyla karşılaşır ve vahiyin izini takip etme neticesinde olgunlaşır. Sonunda Allah'ın sanat, hikmet ve kudretinin tecelli ettiği bir vasıta haline gelir. İnsanlar ondan sadır olan deruni hikmetlere ram olur ve vuslat yolunda mesafe almaya başlarlar. İnsanlarla ortak kaderi paylaşan neyin ortaya çıkışı ve onlar tarafından keşfedilişi hakkında Mevlevi kaynaklarda şu temsili hikâye nakledilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın kendisine ihsan ettiği esrar ve hikmet denizinden bir damlasını, ilmin kapısı Hazreti Ali kerremallahu veçehu'ya da emanet eder ve bu sırları sakın ifşa etme diye sıkı sıkı tenbihler. Hazreti Ali kerremallahu veçehu kendisine tevdi edilen bu emanete tahammül edemez, altında iki büklüm olur. Sahralara düşer. Derununda sakladığı esrarı bir kör kuyuya döker. Vakt olur, kuyu suyla dolup taşar. Kuyudan taşan bu sular çevresini zamanla bir sazlık haline çevirir ve burada kamışlar biter. Bu sazlığın rüzgarda hoş nağmeler çıkardığını fark eden bir çoban bunlardan bir tanesini keser ve ondan ney yapar. Fakat neyden çıkan bu ses o kadar içli ve yanıktır ki herkes bu sesin derin, duygulu ve yakıcı nağmelerine meftun olur.
Onunla ağlar, onunla gülmeye başlar. Çobanın ünü kısa zamanda yayılır ve Arap kabileleri bu çobanı dinlemek için etrafında toplanmaya başlarlar. Ahmed Eflaki, Ariflerin Menkıbeleri, Cilt 2, sayfa 440. İşte Mevlânâ'nın Mesnevîsi, kulaklardaki bu hoş nağmelerin ve taşıdığı esrarın yazıya dökülmüş şeklidir. Bu yüzden Mesnevi'yi okuyanlar, manalar içinde derinleştikçe pek çok esrar ve hikmet ihtiva ettiğini ifade etmek mecburiyetinde kalmışlardır. Engin bir deryayı sadece bir damlada seyredebilen Hazreti Mevlana, her biri bir damla mahiyetindeki bu beyitlerde bizlere vüsatımıza göre adeta birer derya, hatta okyanus sergilemektedir. Bu kadar derin manalar ve hikmetler ihtiva ettiği halde Mevlana sırrını arzu ettiği ihatada ortaya dökememenin feryadı içindedir. Bu istikamette Mesnevi'nin ilk muhatabını düşünerek bir keresinde, "Ben bu Mesnevi'yi Hüsamettin'e göre yazdım" demiştir. Bir keresinde de, "Ben Mesnevi'yi hülasa olarak yazdırdım. Eğer esrar ve hikmetleri biraz daha şerh edecek olsaydım, onu 40 merkep zor taşırdı" buyurarak Allah'ın ilim ve hikmet denizinin nihayetsizliğine işaret etmişlerdir. Mevlana aşığı bir mütefekkir, ondaki derûnî hallerin idrakinde insanların ekserisinin acziyet içinde olduğunu ifade sadedinde şöyle der: Biz Mevlana Celaleddin'in vecdinin feryatlarını dinledik. Daldığı huzur denizinin derinliklerini görmemize imkan yok. Denizin ta dibinden sıyrılıp suyun yüzüne ne vurduysa onu görüyoruz. Biz Hazreti Mevlana'nın aşkını değil, sadece aşkının dile gelen feryatlarını elde ettik. Peltek dilimizde anlatmaya çalıştığımız bütün bunlardan ibarettir. Huzur denizine yalnız o daldı. Bize vecdinin fırtınasından çıkan sesler kaldı. Heyhat, onu Mevlana zannediyoruz. Musikide özü korumak. Bu konuyla ilgili olarak Bahaeddin Nakşibend Kuddise Sirruh'un müritlerinden Hoca Misafir şöyle der: Hoca Bahaeddin Hazretlerinin hizmetindeydim ve musikiye düşkündüm. Bir gün müritlerden birkaç kişiyle bir araya gelerek bir takım musiki aletleri bulup Hoca Hazretlerinin meclislerinde musiki icra etmeyi ve böylelikle onun bu mevzudaki fikirlerini öğrenmeyi düşündük ve öyle de yaptık. Hoca Hazretleri ise bize engel olmadılar ve şöyle buyurdular: Biz bu işi yapmayız ama inkar da etmeyiz. Şah-ı Nakşibend Kuddise Sirruh'un bu sözü, nefsaniyete dönüşmesi mümkün ve muhtemel olan bu sahada ihtiyatlı olmanın zaruretine işaret etmektedir. Nitekim günümüzde bu dengeyi koruyamayan kimi çevrelerin tasavvufun özünden uzaklaşarak işi sadece musikiden ibaret gördükleri müşahede edilmesi münasebetiyle bu konudaki hassasiyetin ne kadar önemli olduğu daha iyi anlaşılmaktadır.
Hazreti Mevlânâ'nın hayatının piştim ve yandım devresinde daha çok müşahede edilen vecd ve istiğrak hali esnasında sokaktan geçerken duyduğu kuyumcunun altını dövmesi gibi muhtelif seslerin ahengi bile ona Allah'ı hatırlatıyor ve cezbeye gelmesine sebep oluyordu. Bu hal, onun yüksek ruhuna mahsus engin derinlik, duyuş ve sırlardan neşet eden bir keyfiyet olduğu için Mevlânâ'nın ahenkli seslerle, yani musikiyle ilgili bu meczubiyeti umuma misal teşkil etmez. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, âline ve ashabına salat ve selam eyle. Mevlânâ Celâleddîn-i Rûmî Hazretlerine ve bütün Allah dostlarına rahmet eyle. Bizleri de onların muhabbetinden ve yolundan ayırma. Amin.